Tanrı Türk'ü, Türk de Türk'ü korusun. Tanrı Türk'ü, Türk de Türk'ü korusun. Sağ olun.
Arkadaşlar, foto muhabiri.
Arkadan bak, arkası boş bak, arkadan geç, arkadan. Arkadan.
Yeğenim o bayrağı indir.
Evet. Çocuğuma bayrağı indir.
Aha, bayrağı indirsin.
Buyurun Sayın Genel Başkanım.
Değerli seyircilerimiz, rahmetli Cengiz Akyıldız Bey aynı zamanda İstanbul İl Başkanlığı'nın basın danışmanlığını yürüttüğü için MHP ile ilgili programlarda efendim resimler çekerek tabii ki mesleğiyle ilgili çalışmalar yapıyordu. Az önce de görmüş olduğumuz gibi Devlet Bahçeli Bey'in İstanbul veyahut da bir başka bir programında eşlik ederek oradaki görüntüleri kaydeden bir kardeşimizdi. Ahmet Bey, şimdi de Eyüp kardeşimle biraz konuşalım. Kayınbiraderi buraya kadar geldi. Eyüp Bey, sizin anlatmak istediğiniz ortak bir hatıranız var mı? Veyahut da onunla ilgili neler söyleyeceksin? Onun bir de lakabı vardı, mezarcı derlerdi. Onu da içine alacak şekilde neler diyeceksin?
Evet, evet, evet. Ben önce yayında geçen, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Buradan vatana selam olsun.
Eyvallah.
Cengiz'in ismi bana çileyi, yokluğu, cefayı anımsatıyordu.
Mücadeleyi hatırlatıyor.
Mücadeleyi anımsatıyordu. Rahmetli Başbuğum Alparslan Türkeş'in ülkücülere nazaran bir sözü vardır. Üç çeşit ülkücü vardır. Bir, ülkücü geçinenler. İki, ülkücüden geçinenler. Şu anda mevcutlar. Üç, ülkücü adayları. Cengiz bir ülkücü adayıydı. Ülkü deviydi. Elhamdülillah biz de ülkücü adayıyız.
Eyvallah.
Hiçbir zaman ne ülkücü geçindik, ne ülkücülükten geçindik.
Eyvallah.
Şimdi Cengiz'le tanışmamız 1988 yılında. Cezaevinden yeni çıktığı dönemlerde zannedersem. Nermin ablam da kendisi çok iyi bilir. Yanlış hatırlamıyorsam 1988'in Kasım ayıydı. Ablam Nebat'a doğum yaptı yapacak. Hava soğuk, kış, kar yağıyor. Eniştem bana dedi ki, Eyüp ablan üşüyor. Şu çuvalı sen al, şu çuvalı da ben alalım. Beraber çıkalım da tahta parçası toplayıp da sobayı yakalım. Mündikenim çıktık. Yalnız ayağında yazlık ayakkabı var. Para nerede?
Evet.
Dışarı çıktık, saatlerce dolaştık. Çuvallar dolması ne mümkün? Dolmuyor. En sonunda ben artık dayanamadım. Üşüdüm. Enişte dedim bak şurada bir inşaat var. Girelim içine. Bir ton tahta var ya. Kıralım içine, dolduralım, gidelim eve.
Evet. Evet.
Bu lafı dememle bir taraftan bir tokat yedim ama feleğimi şaşırdım.
Evet.
Dedim enişte niye vuruyorsun bana? Neden? Ne dedim ki ben?
Evet.
Kimse yok, hava kararmış. Biz dedi kimsenin malında gözümüz yok. Biz haram yemeyiz. Bunu dedi, bu tokatı sana niye attım biliyor musun dedi. Ömrünün sonuna kadar bu lafımı hatırlayasın diye. Emin ol ki Mehmet Bey, ömrümün sonuna kadar bu benim ne aklımdan ne kalbimden çıkacak.
Mezarlıkları 1980 dönemi öncesi şehit olmuş ülküdaşlarının, arkadaşlarının mezarlarını arar buldu. 1990 dönemlerinde kaybolmaya yüz tutmuş mezarları bulur, tamir ederdi. Elinden geldiği kadar. Şimdi makam mevki koltuk yerinde oturanlar o zamanlar ona derdi ki mezarcı Cengiz. Niçin mezarcı Cengiz diyorsunuz? Arkadaşının bu davada şehit düşmüş 16 yaşında, 18 yaşında yaşıtları sevgilileriyle gezerken onlar vatan için mücadele eden, toprağa düşmüş yiğitlerin mezarını arayıp bulan bir insandı. Bana derdi ki oğlum bak, unutmak ihanettir. Biz geçmişimizi unutursak geleceğimizden bir şey bekleyemeyiz. Cengiz böyle bir insandı. Yani kelimelere sığmayacak. Anlatamazsın. Yani Cengiz milletvekili olmayı daha mı az hak ediyordu? Şu anda dışarıda yüzlerce Cengiz var. Madem öyle, bir Cengiz'den öncesi var, bir Cengiz'den sonrası var. Şimdi o dışarıdaki yüzlerce Cengiz olanlara sahip çıkalım. Onları bir yerlere getirelim. Uzaktan bakmayla değil, ellerinden tutmayla havaya kaldıralım. Cengiz bunu yapmak istiyordu. Ama maddi olanağı olmadığı için yapamıyordu. Olanlar da Cengiz'e sırt çeviriyordu. Nermin ablam ne güzel söyledi. Dedi ki Cengiz'in o zamanlar yanında olmayanlar bugün en büyük Cengizci olmuş.
Abi olabilir.
Olur.
İnsandır, gafildir.
Yani
Ama bugün bile yanındaysa eyvallah, hoş geldi, sefa geldi.
evet, evet.
<laughs> Yeter ki gelsin.
Üsküdar'da <laughs> yani Üsküdar'dan Raci Özbek abim var.
Evet.
Şu anda seyrediyorsa bizi, ona sevgi ve saygılarımı iletiyorum. Bana şöyle bir şey anlattı. Dedi ki buraya Cengiz iki kişiyle beraber geldiğinde Cengiz hakkında çok yanlış düşündüm ben o zamanlar dedi. Ondan sonra öğrendim ki dedi Cengiz mezarlıkları gezen, şehitlerimizin mezarını bulup tamir ettiren adam gibi adammış dedi. Çok şaşırdım dedi o insanların yanında.
İşte bunu söyletebilmek önemli.
Evet.
Bu adamlık bu işte. Adamın
Evet.
Evet.
hası bu.
Evet.
Raci abime selam olsun buradan.
Evet. Eyvallah.
Mekanı cennet olsun rahmetli.
Evet.
Yani gerçekten gerçek bir dava adamıydı. Ben bile bazen kızardım. Bir ara malum biliyorsunuz Belçika. İzmir'e gitti aklımız. Belçika'da yaşıyorum. Kurucusu olduğum dernek var. Federasyonun her yerinde faaliyetlerinde varız Allah'a şükür. Bir yanlış bir durum oldu. Devlet Bey'e iletilmesi gerekiyor. Cengiz de Devlet Bey'le görüşebiliyor. Ben eleştiriyorum, hazmedemiyorum.
Gece yarısı evim basıldı çünkü. Ne PKK'lı bastı ne komünistler bastı.
Evet.
Federasyon bastı neyse. Cengiz dedim bunu Devlet Bey'e ilet. Kardeş dedi durumumu biliyorsun. Senin mevzuya girmeyeyim, senin adın muhalife çıkmış. Tamam Cengiz dedim. Ardından Yunus Meral.
Evet.
Yunus Meral Allah razı olsun senden. İyi bir başkanımızdır. Ama vefa konusunda sitemliyiz sana biraz. Yunus başkanımız aradı. Bizim cezaevi başkanımız. Bütün cezaevindeki ülkücülerin başkanı, Tekirdağ İl Başkanı. Başkanım dedim böyle bir durum var. Cengiz'e söyledim ama Ahmet dedi Cengiz'i dedi zar zor iş buldu dedi orada kalsın. İyi. MHP'nin genel başkan yardımcıdan cep telefonlarını verdi. Görüştük olmadı her neyse. Fakat şimdi İstanbul gibi bir yerde azizim açık bir şekilde İstanbul gibi bir yerde 700-800 lira Türk lirası. Hiçbir sosyal güvencen yok. Hiçbir sosyal güvencen yok. Bazen bu parayı alamıyorsun. Sen bununla nasıl ev geçindirirsin? Cengiz'in maaşı 700-800 lirada artmıyordu. Bazen takviye yapıyorduk. Ve Cengiz göreve gidebilmek için bazen yayan, bazen çok erkenden kalkardı. Bir çayla bir simitle karnını doyuran bir dava adamıydı. Ben bir yere kadar isyan ederim buna. Yani şu anki bolluğa rağmen.
Evet.
Ve Cengiz ki kimsenin kalbini kırmayan birisi. Hiç kimsenin kalbini kırmayan birisi bir gün ağladı bana internette. Şu anda Cengiz'i dilden dile bırakmayan birisi. O da bizim arkadaşımız. Onun durumu iyi. Cengiz ağladı. Cengiz lütfen dedim ben. Ya Ahmet baksana dedi, adam bana dedi almış olduğu bilgisayarı başıma kakıyor dedi. Bana ne diyor dedi.
Şöyle yapalım abi.
Ha.
O mevzular herkes yaptığıyla ya da işte herkese iyilik de, iyilik yapmak da, adam gibi durmak da nasip olmaz abi.
Yok yok kapatıyorsun.
Bu da Allah'ın bir hikmetidir yani.
Evet. Ya bunda bile biz isyan ediyoruz. La Cengiz sabrediyor. Sabır. Sabır dediği de şu.
Aa.
Yani bazen takılırız. Sabır, tipsizim, sapız. Ben de diyorum orada tabii sen gıcıksın falan birbirimize takılıyoruz. Yani bu kadar bir insan gönül adamıydı.
Bir telefonumuz daha var biliyor musun?
Mekanı cennet olsun.
Bakalım kim gelecek.
Evet.
Buyurun efendim, hoş geldiniz. Alo.
Alo.
Buyurun.
Allah'ın rahmeti, bereketi hepinizin üzerine olsun öncelikle.
Eyvallah.
Allah razı olsun.
Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Allah razı olsun hepinizden. Ülkücü Hareket'in son şehidi Cengiz Akyıldız'a göstermiş olduğunuz ahde vefadan dolayı Adım Adım Avrupa Programı sunucusu Sayın Mehmet Baş sizlere ve Kanal Avrupa'ya teşekkür ederek başlamak istiyorum sözlerime.
Eyvallah Mustafa Beyciğim. Siz Cengiz Bey'in damatısınız, oğlusunuz.
Evet, doğrudur. Sayın Ahmet Aytaç'a, Sayın Eyüp Biçer adayım ve ekranları başında programı izleyenlere saygı ve selamlarımı, sevgilerimi sunuyorum.
Eyvallah. Allah razı olsun.
Şimdi 26 Ocak 2014 tarihinde MHP Esenyurt İlçe Başkanlığı'nın Fatih Mahallesi Seçim İrtibat Bürosu açılışı sırasında PKK'lı teröristler tarafından şehit edilen Yusufiyeli Cengiz Akyıldız benim kayınpederimdi. Kendisi hayatının baharında 12 Eylül zindanlarına düştü. Maltepe ve Çanakkale cezaevinde ömrünün en verimli dönemlerini geçirdi ki Çanakkale cezaevinde şu anda konuk olarak orada bulunan Ahmet Aytaç'la birlikte ömürlerini bu cezaevi zindanlarında çürüttüler. Hayatının son dönemlerinde ise yine ülkücü hareketin içerisinde mücadele etti. Hayatının her döneminde ülkücü hareketin içerisinde bulundu. Ve lidere sadakatin de timsaliydi, örneğiydi. Yine MHP İstanbul İl Başkanlığı'nda basın danışmanı olarak görev yapmaktaydı şehit olmadan önce. 26 Ocak tarihinde de bu bahsetmiş olduğum seçim bürosunda da bu münasebetle bulunmaktaydı. İşte orada Büyükşehir Belediye Başkanı konuşma yaptığı sırada PKK'lı teröristler saldırdı seçim büromuza. Ve seçim büromuzda kayınpederim Cengiz Akyıldız'ı, Yusufiyeli Cengiz'i şehit ettiler. O hem Yusufiyeli Cengiz Akyıldız bir gazeteciydi, hem bir babaydı, hem örnek bir dava adamıydı. Kendisi Ülküdaş'ın Net sitesinde haberler yapıyordu. Ve bu haberler başkaları tarafından da alıp kullanılıyordu. Yani çok iyi bir gazeteciydi. İşini çok severek yapıyordu. Ama ne yazık ki bu şehadetin üzerine hiç istemediğimiz hadiseler gerçekleşti. Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'nin sözcüsü Bülent Arınç bu saldırıyı bir aile kavgası diye Türk kamuoyuna deklare etti. Bu nasıl bir anlayıştır? Olayla ilgili hiçbir bilgisi olmadığı halde bir başbakan yardımcısı, hükümetin sözcüsü nasıl böyle bir açıklama yapabilirdi? Şu anda savcının iddianamesi Bülent Arınç'ın o gün için yapmış olduğu açıklamayı tekzip etmektedir. Savcı iddianamesinde olayı PKK adına ve KCK adına işlendiğini söylemektedir. Bugün burada aradan bir yıl geçti. Bir yıl geçmesine rağmen ve şu anda suçlular ortada olmasına rağmen hala yargılama süreci devam etmektedir. İlk mahkemesi mahkeme salonunun yetersizliğinden dolayı ertelendi. Daha sonra çocuk mahkemesi ile yetişkin mahkemesi birleştirildi ve 15 Ocak tarihinde Bakırköy 15. Ağır Ceza Mahkemesi'nde ilk davası görülmeye başlandı.
Ve mahkeme sabah 10.30'da başlayıp akşam 18.30'a kadar, yani 8 saat sürdü. Ve yeterli olmadı tabii bu süre. 23 Şubat'a tekrar ertelendi davası. Ben kısaca böyle dava süreciyle de ilgili izleyenleri bilgilendirmek istedim.
Eyvallah. Çok sağ olun Mustafa Bey.
Şimdi ben burada bu dava sürecinde çok ciddi destekleri olanlara teşekkür etmek istiyorum. Özellikle İstanbul Milliyetçi Avukatlar Grubu Başkanı Ali Rıza Kaplan Bey'e ve değerli İMAK üyesi, yani İstanbul Milliyetçi Avukatlar Grubu üyesi avukatlara desteklerinden dolayı çok teşekkür ederim. İlk davasına 140 avukat katıldı Sayın Mehmet Bey.
Evet.
146.
Şimdi şehadetinden sonra da bir takım tabii bizlere miraslar bıraktı kendisi. İşte bunlardan en önemlisi az önce herkesin de bahsetmiş olduğu, yani üstüne basa basa tüm katılımcıların bahsettiği mezarları ziyareti, şehit mezarlarını, yani ülkücü şehitlerin mezarlarını ziyaret ederdi, bulurdu. Bizlere de hep ziyaret etmemizi telkininde bulundurdu rahmetli. Bir diğer önemli mirası ise unutmak ihanettir sözüdür. Bu noktadan hareketle biz bu sözü yaşatmak amacıyla rahmetlinin ismi de yaşasın diye Unutmak İhanettir isimli bir kitap yayınladık ve bu kitabı tamamen kendi imkanlarımızla çıkarttık.
Evet, Ahmet Bey de söyledi az önce sizin çok büyük katkılarınızın olduğunu, onun emanetini yaşattığınızı efendim zaten görüyoruz. Bu kitabı görenler, okuyanlar da sizin nasıl emanete nasıl vefalı davrandığınızı görmüş olacaklar Mustafa Bey. Teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun.
Zamanımız da çok kısa Mustafa Bey.
Yani Mehmet Bey, son şöyle sözlerimi toparlarsam, biz bu kitabı gelir elde etmek için kesinlikle çıkarmadık.
Birkaç dakikamız kaldı. Buyur.
Rahmetlinin ismi yaşasın diye çıkarttık ve bundan sonra da Cengiz Akyıldız ismini yaşatmak için Müslüman Türk'ün olduğu her yerde faaliyetlerimiz sürecektir.
Eyvallah.
Şimdi adına mescitler yapılıyor, kütüphaneler yapılıyor, seçim büroları, toplantı salonları açılıyor.
Şimdi sürprizi ben söyleyeceğim Mustafa'm. Şimdi sürprizi hemen aklıma geldi, söyleyeceğim.
Evet.
Söylemek istemiyordum.
Şimdi ben oraya girmeyeceğim. Şöyle, biz bunları yaparken Mehmet Bey, ulusal basın rahmetlinin ismini altyazı olarak bile geçmedi. Oysa ki Hrant Dink öldü, hepsi Ermeni oldu. Hrant Dink gazeteci de Cengiz Akyıldız gazeteci değil miydi? Soruyorum ben buradan bütün ulusal basına, Türkiye Cumhuriyetleri yayın yapan bütün basın mensuplarına soruyorum.
Mustafa Bey kardeşim, o gönüllü olarak Mustafa kardeşim
Cengiz Akyıldız gazeteci değil miydi?
tabii ki gazeteciydi ama o kendini gönüllü olarak biz Ermeniyiz diyenler önce Azerbaycan'daki yaptıklarının hesabını versinler. Ondan sonra başka hesaplarda sorarız onlara. O şey değil.
Evet. Evet.
Cengiz Bey'in gönül dostları efendim yeteri kadar, onu anacak kadar yetiyor. Hiç onlara ihtiyaç da yok. Ermeninin yani kendini gönüllü olarak Ermeni ilan edenlere sözümüz de yok. Söyleyecek bir şeye de gerek yok zaten.
Evet, evet.
Şimdi
Mustafa Bey, çok teşekkür ediyoruz katkılarınızdan dolayı.
Mehmet Bey, biz çok teşekkür ediyoruz. Bize böyle bir imkan verdiğiniz için, şehidin adına böyle bir program hazırlayıp sunduğunuz için. Allah razı olsun sizlerden. Biz sizden razıyız. İnşallah o da sizden razıdır.
İnşallah.
inşallah, inşallah.
Teşekkür ederiz.
İnşallah. Hayırlı akşamlar diliyoruz.
Sağ olun. Hayırlı akşamlar.
Allah'a emanet olun. Güzel memleketimize, vatanımıza selamlar olsun.
Aleykümselam. Siz de selam söyleyin oradaki kardeşlerimize.
Eyvallah. Sağ ol.
Şimdi aklıma geldi de konuşurken çok şey vardı söylenecek. Hepsini yuttuk. Zaman yetmez. Zaman hiçbir şeye yetmez.
Hemen hızlı bir şekilde Ahmet Bey kardeşim.
Evet, hızlı bir şekilde seçim bürosunda bize derler ya işte eli kanlı katiller, işte ülkücüler falan filan diye.
Çünkü 2 dakikamız var.
Rahmetli Cengiz'in elinde fotoğraf makinesi vardı şehit olduğunda. İçeride görevli partililerin belinde silahları vardı. Öyle olduğu halde çıkıp sıkmadılar. İşte bu kadar samimi, bu kadar anarşiden uzak, bu kadar dürüst, bu kadar dava adam arkadaşlarımız var. Geliyorum. Şimdi rahmetlinin ar meselesi de aslında artık açıklamamız gerekiyor. Başladı. Rahmetli Cengiz'in adına damadımız, Mustafa'mız, kızımız Nebahat'imiz ve ailenin çevresi Balkanlardan güzel bir evladımızı Türkiye'de dini ve milli konularda yetiştirmenin bütün yükümlülüğünü aldılar. Başladı ve onu Balkanların Asenası olarak, Türk İslam ülkücüsü olarak gönderiyoruz eğitim için. Mekanı cennet olsun Cengiz'im, sen rahat uyu Cengiz'im. Ardından ben söylüyorum, aile söylemiyor, ar ediyor da bunlar ikisi, iki canavar, iki bozkurt, Asena, iki kahraman gece gündüz çalıştıklarının bir kısmını artırıyorlar.
2 kahraman. Evet.
Bizlerin de desteğiyle Balkanlarda bir ülkede bir okul yaptırıyor, inşaatına başlandı, arsası ayarlandı. İlk defa açıklıyorum.
Çok.
Evet.
Arsası ayarlandı. Her projesi yapılıyor ve temel atma törenine inşallah hep birlikte gideriz.
İnşallah. Ahmet Beyciğim çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Yani siz gerçekten hapishanenin, zindanların Yusufiye yüzünü gösterdiniz bu akşam.
Eyvallah.
Bu ekranlardan. Oralara sadece işte kötü insanlar düşmüyor. Vatanını, milletini seven, efendim dinini, devletini seven insanların da uğrak yeri. Onun için evet, Yusufiye oluyor oralar. Ve O duygulara sahip, o duygularla donanımlı insanlar unutulmuyor geride. Mesela evet. Son günlerde zaten takip etmekteyiz. İnsanlarımız bulunduğu her yerde hatırlıyor. Eşref Bitlis'i hatırlıyor, Adnan Kahveci'yi hatırlıyor, Recep Yazıcıoğlu'nu hatırlıyor, Gaffar Okkan'ı hatırlıyor, rahmetli Muhsin Başkan'ı hatırlıyor.
Gaffar Okkan'ı kenara çekelim, bizim işkencecimizdi.
Cengiz Akyıldız'ı hatırlıyor ve demek ki güzel duygulara sahip olan insanlar hatırlanıyor.
Evet.
Bizim ülkemizin başına bela olmuş olan terörden başka da kimseye bizim ne kinimiz var ne husumetimiz var. İnsanlarımız Kürt olabilir, Türk olabilir, Laz olabilir, Sünni olabilir, Alevi olabilir. Ama onlar bizim kardeşimizdir. Vatan haini olmadığı müddetçe başımızın üstünde yeri vardır.
Başımızın üzerinde yeri var.
O ülke hepimize yetecek kadar da hem bereketlidir hem de büyüktür. Şunu da çok Avrupa ülkelerini gördükten sonra benim kendi tespitim, dünyada bir başkalarıyla iyi geçinebilme konusunda en uysal ve o konuda en başarılı Türk insanıdır. Bunu da burada söyledikten sonra programımızı kapatıyoruz.
Eyvallah.
Sizlere çok çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.
Kısa bir açıklamam var.
Hızlı bir şekilde ama buyur, uzatmayalım.
Hızlı bir şekilde. Şimdi sosyal medyada bayağı çalkalandı da işte ben biliyorsunuz malum Aksaray'da bağımsız milletvekili adayıyım. Ülkücü olarak.
Eyvallah.
İşte bu programı yanıltmak için başka türlü falan konuştu da ben ülkücüyüm. Milliyetçi Hareket Partisi'ne saygım var. Devlet Bey'e genel başkanlığından dolayı saygımız var. Bazı fikirleri hoşumuza gitmeyebilir ama saygımız sonsuzdur. Biz hak bildiğimizi söyleriz. Biz ülkücüyüz. Kimseye düşman değiliz.
O kadar. Ülkücünün zaten düşmanı Allah'ın düşmanı düşmanıdır.
Türk düşmanıdır, Allah'ın düşmanıdır.
Evet. Yiğit adam. Siz bakmayın bizim cildimizin yanık, sesimizin bozuk olduğuna. Ellerimiz nasırlı da olsa yüreğimiz, bağrımız sağlam. Sevdalarımız asildir. Türk milletinin aşığıyız biz. Türk milletini medeni yapan değerlerin aşığıyız biz dedik. Ve değerli seyircilerimiz, bir Adım Adım Avrupa programımızın, özel programımızın sonuna gelmiş olduk. Nerede oluyorsanız olun, yüreğinizdeki sevgi, muhabbet, yüzünüzdeki tebessüm sakın eksik olmasın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Eyvallah efendim. Hoşça kalın.